Hepinize merhaba, ben Ece, kanalıma hoş geldiniz. Uzun süreden beri video çekmiyor ve paylaşım yapmıyordum. Bunun sebebi yok. Yani sebebi yok derken şöyle söyleyeyim. İçinde bulunduğumuz durum gereği, karantina gereği yaptığım işten verim almıyor, eğlenmiyor, e, mutsuzdum. Böyle bir dönem geçirdim. Gerçekten çok depresif ve uzun bir süreç geçirdim. E, O kötü günler geride kaldı. E, Normalleşme dönemiyle beraber benim de normalleşmem gerektiğini ve hayatımda değişiklik yapmam gerektiğini karar verdim. Ve e, bu değişiklik sadece görünüş açısından ya da mental açıdan, hayat tarzı olarak değil. Bu yapacağım değişiklik hepsi. Şimdi ne mi yapacağız? Öncelikle e, saçlarımı değiştirme kararı aldım. Yazın gelmesiyle beraber içimde bir sararma isteği doğdu. Yarın beraber e, saçlarımı sarartmaya gidiyoruz. Ardından bir sonraki değişimim tam olarak ne olur bilmiyorum ama büyük ihtimalle şey olur. Kilo verme. Çünkü uzun süreden beri kilo vermeye uğraşıyorum ve dedim ki artık yeter. Hani sürekli istiyorsun, sürekli dillendiriyorsun ama hiçbir şey yapmıyorsun. Bu değişimle beraber bunu da yapmak istiyorum. Diyete başladım. Ama e, benim YouTube kanalı açmamın amacı oturup sizi, insanları bir konuda bilgilendirmek değil. Çünkü insanları bilgilendirmek benim haddim değil. Sadece yaptıklarımı anlatırım. Hani özel olarak oturup bir video çekmem bunun için ama bir vlogumda bahsederim diye düşündüm. Her neyse, yarın e, kuaför randevum olduğu için bugün saçıma bakım maskesi yapacağız ve siz de buna şahit olun istiyorum. Ben saç maskemi hazırladım. İçerisinde bir su bardağı su, bir çorba kaşığı mısır nişastası ve yaklaşık da bir tatlı kaşığı Hindistan cevizi yağı koydum. Şimdi bu maske işlemleri pis işlemler olduğu için banyoya geldim. O yüzden sesim yankı yapıyor olabilir. Bu böyle bir kıvam aldı ama buna böyle dokunmak bilemedim. Ya da burada kusura bakmayın sesi gelebilir. Ben bunu alıyorum avucuma. Allah ne verdiyse sürüyorum, yapacak bir şey yok. Ben sürdükten sonra şey yapacağım. Saçlarımı saçlarımı tarayacağım. Şöyle daha iyi duruyormuş. İşte beyaz. Hayır, neyse. Şu kısım kaldı.
Büyük ihtimalle bunu kafama sardığımda çok çirkin olacağım. Bence olmuştur diye düşünüyorum da galiba arkama kaçtı. E, duştan çıktım. Saçlarımı da her zaman kuruttuğum gibi kuruttum ve e, saçlarımı yaklaşık üç kez şampuanladım. Ve tam olarak da kurumuş değil. Yani söylendiği kadar, abartılacak kadar var mı? Tartışılır ama yani var bir değişim. Ama bu hep böyle kalacak mı? Hani şu an sanki saçlarımı yeni kestirmişim de o pürüzsüzlük hissi var ya, onu hissediyorum. Ama önemli olan bunu düzenli bir şekilde uyguladığımda bunun devamlılığı ki ben bunu test edemeyeceğim çünkü yarın saçımı yaptırıyorum. Bin kez söyledim. Ne yapayım, çok heyecanlıyım. Böyle. Siz karar verin. Ee, ben şimdi oje süreyim. Ardından benim çarşamba günü teslim etmem gereken sunumum var. Onu halledeyim. Yarın görüşürüz. Günaydın. Şu an saat ona çeyrek var ve her, e, günüm istediğim gibi gitmiyor. Eyeliner çekemedim. <laughs> Ve de giyecek bir şey bulamıyorum. Ne giysem karar veremiyorum. Şöyle bir şey giydim. Ama bu da tam içime sinmedi. Yani askılı ya. Üşür müyüm diye düşünüyorum. Bilemedim. Son olarak giydiklerimi gösteriyorum ve bundan sonra da üstümü değiştirmiyorum. Çünkü bin tane şey denedim. Hiçbir şey içime sinmiyor. Böyle bir kur... E, ne? <laughs> Böyle bir don ve böyle bir tişört giydim. Bence idare eder. En azından rahat olacağım, öyle düşünüyorum. Şık değilim ama rahatım. Bakın ne giydim. Günlük dozumuzu alalım. Değil mi Yoş?
Çok tatlısın bir hayvan. Şimdi gidiyorum. Ege ile beraber gideceğiz. Siz daha Ege'yi hiç görmediniz ama bugün göreceksiniz. Ee, şimdi e, kuaföre geldim. Ama yarım saat önce geldiğim için biraz bekliyorum. Ee, arabada hiç çekemedim. Çünkü Ege'nin arkadaşları da vardı. Onlardan utandım. Öyle. Şu an çok heyecanlıyım. Ee, altı saatin sonunda kuaförden çıkabildim ve sonuç. Görüyorsunuz, konuşmaya gerek yok. Kendim şu an gerçekten kuaförden çıkan kız özgüveni var. Bir de şey, Ege çok yalvardı kanka lütfen beni de çek, beni de kanalına al lütfen.
O kamerayı bana çevirirsen seni bıçaklarım.
<laughs> Yani onu da alıyorum. Yapacak bir şey yok. Şimdi Ege ile fotoğraf çekilmeye bir yere gidip fotoğraf çekileceğiz.
Domuz gibi olmuş.
<laughs>
Yani iyi hiçbir niyetle çırçıra gitmedim şu hayat.
Gel.
Çek bakayım.
Şey yapacağız, tokalaştıracağız. Ben de bunu vlogumu koyacağım.
Beni çeksen oğlum.
Kanka çekiyorum, tam ünlü oldun sen artık. <laughs> Huhu.
Otur.
Az önce Ege düşüyordu. <laughs> Keşke onu çekseydim, çok komik olurdu.
Sen bir onu video mu çektin?
Çekmedim, yetişemedim.
Geri geldi. Ne istiyorsun söyle. Şarkı söyle.
Sagopa.
Ya ne Sagopa'sı? Sagopa ne?
Korkarım ama galiba. Ege ile ayrıldık. Ee, kol aldım ve eve gidiyorum. İnanılmaz derecede yorucu bir gündü. İnanılmaz yoruldum. Kaç saatten beri kuafördeydim. Ve hani balyaj paket atıyorlar ya. İnanılmaz derece ağır bir şey onlar. Ne kadar çok inanılmaz dedim. Hello.
Tamam mı?
Hello. Şimdi yemek yiyeceğim. Köfte, patates, kola. Mios. Anneciğim. Balım.
Arkadaşlar eve geldiğimde bütün arkadaşlarımı görüntülü arayıp saçlarımı gösterdim ve hepsinin tepkisi aynı oldu. Onlara buradan tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, ben artık bu vlogu bitireyim çünkü süresi fazla uzun olsun istemiyorum. Ee, lütfen kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın ve benim video attığımdan haberdar olmak istiyorsanız çana basın. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olduysanız, beğendiyseniz teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere.